Kardeşim.
Bir tane inek veriyorum, ona bakıyorsun, tamam mı?
Ay Allah senden razı olsun.
Tamam.
Allah ne muradın varsa versin.
Tamam. Ne çarşamba, cuma günü ineğin ahırda, tamam.
Ağlıyor. Gerçek.
He.
Allah senden razı olsun.
Tamam hadi.
Allah ne muradın varsa versin valim.
Gel hadi gel bakayım, gel gel gel.
Allah'ım yükselsin ve yücelsin sizi. Allah senden razı olsun.
Cuma günü gönderiyorum ineğini, tamam.
Ay Allah'ım, Allah'ım büyüksün ya Rabbim.
Dikkat et.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Halam nasılsın? Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sayın Valimiz söz vermişti 2 gün önce.
Evet, geldi.
Söz verdiği ineği getirdik.
Teşekkür ederim. Sayın Valime çok teşekkür ederim.
Beraber teslim edeceğiz. Allah razı olsun.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ay elim fenerim çok olsun. Evet.
3 aylık da danası var.
Evet. Ay Allah'ım çok şükür sana. Üş, canım benim. Ben seni çok seviyorum. Allah'ım, Allah'ım şükür sana ya Rabbim. Kavuşturdun yaradan Allah'ım. Gel, gel, gel.
O emmi emdirmeyeceğim. Sütten kesildi artık.
Ben seni çok seviyorum. Uş, ben seni çok seviyorum. Hadi yiyin. Bak otlar gelmiş sana, gel. Uş, çok tatlı. Uş, canım.